Denizler karalara göre daha yavaş ısınıp daha yavaş soğur. Bundan dolayı aynı bölgede gündüzleri karalar denizlere göre daha hızlı ısınırken geceleri daha hızlı soğur. Deniz ve karalar arasındaki sıcaklık değişimleri etkisiyle basınç farkları olur. Yüksek basıncın oluştuğu bölgeden alçak basıncın olduğu bölgeye doğru havanın yatay hareketiyle rüzgar oluşur. Gündüz saatlerinde K ve L bölgeleri arasında gerçekleşen rüzgarın yönü aşağıda gösterilmiştir. Buna göre verilenler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. K bölgesi L bölgesine göre daha sıcaktır. Rüzgarın yönelimi incelendiğinde rüzgar yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru hareket eder ve alçak basınç bölgesinde yükselici hava mevcuttur. Bu nedenle sıcak hava mevcuttur. L bölgesi daha soğuktur. K bölgesi L bölgesine göre daha sıcaktır ifadesi doğrudur. B. K bölgesindeki hava L bölgesindeki havaya göre daha yoğundur. Evet, K bölgesindeki hava daha sıcak olduğu için yoğunluğu da daha az olacaktır. Bu nedenle bu ifademiz yanlış olacaktır. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Diğer seçeneklere bakıldığında C şıkkı, bölgeler arasındaki basınç ilişkisi L basıncının K basıncından büyük olduğudur. L bölgesinde yüksek basınç, K bölgesinde alçak basınç vardır. O nedenle rüzgar L bölgesinden K bölgesine gitmektedir. Bu seçeneğimiz doğrudur. D şıkkı, gece saatlerinde rüzgar tersi yönde eser. Gece saatlerinde karalar gündüz vakiti e, denizlere göre geceleri daha hızlı soğuyacaktır ve gündüzleri ise daha hızlı ısınacaktır. Bu nedenle gece vakti K bölgesi daha soğuk olacak, L bölgesi K'dan daha sıcak olacaktır. Ve rüzgar hareketi K bölgesinden L bölgesine doğru olacaktır. D şıkkımız doğrudur.